Şimdi arkadaşlar bugün e, İngilizceye başlıyoruz ve İngilizceye başlamadan önce mutlaka bilmemiz gereken bazı şeyler vardır. Nelerdir? Türkçe öncelikle. Yani Türkçeyi ne kadar çok biliyorsunuz. Ben size İngilizce dersini anlattığım zaman yeri geldiğinde sıfat kelimesini kullanacağım, zarf kelimesini kullanacağım, anlamayacaksınız. E hocam sıfat nedir? E size sıfat şu, o anda konuyu değiştirip de onu açıklamaya girişmek istemiyorum. O yüzden en başından size konuyu anlatacağım. E, veya işte cümle, olumlu cümle, olumsuz cümle nedir tek tek anlatacağım size. En başta arkadaşlar bilmemiz gereken, Türkçe alfabeyi zaten biliyorsunuz, ona girmeyeceğim. Ama e, kelimelerden başlayacağız. Harfler bir araya gelince kelimeleri meydana geliyor değil mi arkadaşlar? İlk başta kelime diyorum. Kelime denen şey nedir? Harflerin bir araya gelip anlamlı bir bütünlük oluşturmasıdır. Nedir mesela? Kelimeleri ikiye ayırıyoruz arkadaşlar. Bir, fiil veya iki, isim. Fiil ile isim arasındaki farkı açıklayayım arkadaşlar size. Ee, fiil adı üstünde bir faaliyet olacak içinde. Yani fiil faal kelimesinden geliyor zaten. Yapmak, görmek, ağlamak, içmek, bakmak, yazmak. Yani mek mak eki getirdiğiniz bütün kelimeler aslında fiildir. Yani bir hareket bildirecek. İşte elimi salladım. Sallamak bir harekettir. Yemek bir harekettir. İçmek bir harekettir. Koşmak, yazmak hepsi harekettir. Dolayısıyla ne diyorum? Bir, bir hareket bildiren kelimelerdir. Ne olabilir arkadaşlar? Örnek veriyorum. Bak, gör, ağla, uyu, işte sinirlen,
Bak. Hocam. Gez.
gez falan. Böyle böyle gider.
Bu bakmak eki aldığı zaman da fiil oluyor zaten.
Mek mak eki alıyor, o zaman fi, şey oluyor, e, fiilimsi oluyor. Yani fiil olmaktan çıkıyor. Mek mak eki alma, almamış halini biz fiil diyoruz. Yani mek mak eki alabilen bütün kelime. Mesela tahta mak diyebilir misiniz? Tahta mak diyebilir misiniz? Hayır. Demek tahta bir isimdir.
İsim.
Etrafımıza bakıp da isim verdiğimiz her şey isimdir. Bak adı üstünde.
Tabii masa.
Bilgisayar diyorum, duvar diyorum, Ahmet diyorum, Ankara diyorum. Bütün bunlar hepsi isimdir. Ankara mak diyebilir misiniz? Ahmet mek, eşarp mak, masamak, kalemmek olmuyor. Demek ki mek mak takamıyorsak o zaman bu isimdir. O zaman şöyle söyleyeyim. Etrafımıza bakıp da bakıp da isimlendirdiğimiz Her şey. Etrafımıza bakıyorum, ne görüyorum? Yazıyorum işte, diyorum ki duvar, kağıt, kalem, Hasan, Ankara, Bolu. Yani bunlar özel isimler, büyük harfle yazılır ve bunlar da işte nesne isimleri küçük harfle yazılır. Bunları biliyoruz. Arkadaşlar isimle fiil arasındaki farkı anladık mı? Biri hareket halinde, biri de hareketsiz, sabit bir durumda. Tamam mı? Bir de arkadaşlar ismin alt başlıkları vardır. Ben bunları alt başlık olarak göstermiyorum. Ayrı ayrı üç diye ilerleyeyim. üç diyorum. Sıfat. Sıfat bir ismin nasıl olduğunu anlatan kelimedir. Mesela diyorum ki ben duvar. Nasıl duvar? İşte beyaz duvar veya kalın duvar veya sağlam duvar.
Kırmızı. İnce duvarlar.
Yani o e, ismin özelliğini anlatan bütün kelimelere biz sıfat diyoruz. Veya bir insanın özelliği de olabilir, fark etmez. İnsan da bir e, isimdir değil mi? Mesela diyorum ki Ahmet diyorum. Nasıl Ahmet? Yakışıklı Ahmet. Nasıl Ahmet? Sinirli Ahmet. Yani bu sinirli, yakışıklı, güzel gibi kelimeler sıfattır. Zaten diyorlar ya sıfatına bak. Yani sıfatı nedir? Özelliğine bak diyorsunuz değil mi? Hangi özellik? O zaman ne diyeceğiz? İsimlerin, yani şu isimlerin nasıl olduğunu anlatan kelimelerdir. İsimlerin nasıl olduğunu anlatan kelimelerdir. Mesela diyorum ki masa. Masa bir isimdir. Nasıl masa diyorum?
Büyük masa.
Evet. Büyük masa.
Yuvarlak masa.
Masa nedir? Bir isimdir. İsmin nasıl olduğunu anlatan kelimelere de biz sıfat deriz. Bu kadar basit. Veya ne diyorum? Ankara. Nasıl Ankara? Bu bir isimdir değil mi?
Evet.
Ankara nasıl bir Ankara olabilir? Mesela güzel Ankara, soğuk Ankara diyebilirsiniz.
Güzel.
Bu da ne olur? Sıfat olur. Değil mi? Mesela su dersiniz. Su da bir isimdir değil mi?
Evet.
İsim. Nasıl su?
Sıcak su.
Sıcak su.
Sıcak veya soğuk.
Veya soğuk su veya derin su. Sonuçta nedir? Bir ismin özelliğini anlatıyor bu kelime. O zaman her zaman buna bir sıfat diyebiliriz. Tamam mı arkadaşlar? Sıfat bu. Bu kadar net. Dört diyorum. Zarf. Zarf arkadaşlar nasıl ki sıfatlar isimleri niteler, yani özelliğini anlatır.
Zarf da fiillerin nasıl olduğunu anlatır. Mesela diyorum ki baktı. Nasıl baktı?
Güzel.
Manalı manalı baktı veya güzel baktı veya kötü baktı. Yani o güzel, kötü gibi kelimeler zarf oluyor. Anlatabiliyor muyum? Burada mesela güzel kelimesi sıfat görevinde kullanıldı. Niye? Çünkü bir ismi nasıl olduğunu anlattı. Şimdi de baktı diyorum.
Hareket.
Nasıl baktı? Güzel baktı. Mesela o zaman o güzel sıfat değildir artık, zarftır.
Hareketten
Yani bir kelimenin sıfat mı zarf mı olduğunu nerede anlarsınız? Hangi görevde olduğuna göre anlarsınız.
Yanındaki
Değil mi? Yani evet, o zaman ne diyorum?
Hareketine göre yani.
Fiillerin yani hareketlerin nasıl olduğunu anlatan, nasıl olduğunu anlatan kelimelerdir. Örnek veriyorum arkadaşlar. Diyorum ki koştu. Nasıl koştu?
Hızlı.
Hızlıca koştu veya hızlı koştu. Aynı şey zaten.
Sıfat ve
Bu nedir arkadaş? Koşmak bir fiil. Nasıl koştu? Hızlıca. O zaman bu bir zarftır.
Zarf. Zarf.
Tamam mı arkadaşlar? Ve arkadaşlar peki zarflar başka örnek de verebilirim. Mesela diyorum ki uyudu. Nasıl uyudu? Bu uyumak sıfat şey fiildir değil mi?
Evet.
Nasıl uyudu? Erken uyudu veya mışıl mışıl uyudu değil mi?
Erken.
Mışıl mışıl da bir sıfat, zarf olabilir. Mışıl mışıl. Bu da bir zarftır.
Zarf.
Durum zarfı. Yani bir fiilin nasıl yapıldığını, durumunu anlatan bir e, zarf biçimidir. Veya ağladı dersiniz. Nasıl ağladı? Hüngür hüngür ağladı. Veya geldi. Nasıl geldi?
Hıçkıra hıçkıra ağladı.
Erken geldi, geç geldi. Veya yazdı diyorum. Mesela yazacak, hatta ille geçmiş zaman olmak zorunda değil. Mesela yazacak. Nasıl yazacak? Mesela
El yazısıyla yazacak.
Mesela elle yazacak. Yazacak bu bir fiildir. Nasıl fiil bu?
Zarf.
Zarf. Nasıl yazacak? Elle yazacak. Nasıl yazacak? Bilgisayarla yazacak. Anladınız mı olayı?
Anladım.
Tumbala, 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 laika, tumbala, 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 la. Spiel balalaika, tumbala, laika, spiel balalaika, tumbala, la.